Arkadaşlarım herkese selam. Bugün sizlerle birlikte e, organizer düzenleyeceğiz. Ve e, organizerlerimi nasıl düzenlediğimi göstereceğim. Aslında birinci organizerle başlayalım. Birinci organizerim bu şekilde. E, şöyle koyayım. Şurada şöyle büyük bir boşluğu var. İşte iki tane böyle boşlukları var. Arkada bu şekilde. Burada da dört, sekiz, on iki tane e, boşluk var. Şurada bir tane küçük kalem koymak için bir e, alan var. Gördüğünüz gibi. Ben buraya genelde fosforlu kalemlerimi diziyorum bu şekilde. E, hemen dizelim. Yani dizmeye başlayalım. Evet. E, öncelikle arkadaşlar bir dakika. Kapıyı kapatacağım. E, mesela ben e, markaları, sevdiğim markaları sayarsam e, Stabilo, Faber ve Pelikan olarak. Pelikan bir markadı bu arada. Sonra işte diğer markalar geliyor. Bir de Ayday diye bir marka var. O da dördüncü sevdiğim çünkü küçük küçük kalemleri. E, hemen başlayalım o zaman dizmeye. Burada böyle Pelikan'ın beş tane kalemi var bende. İsterseniz bunu bu şekilde dizebilirsiniz. Şöyle durmuyor ama bu kalemler böyle duruyor ve bunda bıngıl bıngıl oluyorlar. Çünkü ben böyle koymayı daha çok seviyorum. Şöyle pembesi, turuncusu, e, sarısı, yeşili ve de mavisi. Şöyle yerleştirelim. Bir de bazı alanlar böyle küçük bunların arkadaşlar. Onun için şey durabilir. Sonra arkadaşlar hemen şuradan devam edelim. Ayday markalı kalemlerimiz var. Şöyle altı tane. Şöyle yerleştirelim hemen onların önüne. Turuncu, sarı, yeşil, mavi, pembe ve mor. Böyle. Ee, sonra arkadaşlar buraya hemen geçelim. Ben böyle çok fazla kalem koymayı sevmiyorum. Eskiden silgi vesaire koyuyordum ama şimdi kalem koyuyorum. Faber'in simli e, kalemlerini koyarım. Göstereyim bunları da böyle. Bunun adı mesela e, Brilliant e, Ruby sanırım, mor renkli. Simli. E, gri veya gümüş bir şey. Shiny Silver. Zaten bunları e, kırtasiye gidip şey diye sorarsanız çıkar. Yani e, adamlar veya kadın gösterir. Faber-Castell simli. E, sonra Shiny Gold var. Ay, Gold. E, Party Rose var bir de böyle. Bu şekilde. Ay. <laughs> Sonra hemen arka tarafa döndürdüğümüz zaman. Ben burayı çok fazla kullanmıyorum. Hatta hiçbir şekilde kullanmıyorum burayı. Faber'in böyle direkt normal pembe bir kalemi var. Bic'in böyle kalemi var.
Sonra iki tane de stabilo var arkadaşlar. Stabilo bir tanesi böyle, bir tanesi de böyle ince. Bu bordo rengi. Bu da sarı zaten. Belki buraya bir şeyler koyarım. Hemen bakayım ben. Şunu koyacağım. Böyle zımbatayla koyalım. Fosforlu kalem yeri aslında ama yani burası da boş kalmasın değil mi? Belki şuraya bir şey e, videonun ilerleyen kısımlarına koyabilirim. Şimdi diğer organizere geçelim. <laughs> Evet, şimdi bu organizere geçtik. Ee, bu organizerde arkadaşlar böyle bayağı bölme var bu arada. Şu yuvarlak bir bölme var. Şurada büyük bölmeler var burada. Şu biraz, şu ikisi biraz küçük ama. Ee, sonra böyle üç, e, altı, yedi, sekiz tane de böyle bölme var. Ve bunun bir tane çekmecesi var. Onu bundan sonra düzenleyeceğiz. Hemen bunu düzenleyelim. İlk olarak N S R yazan böyle bir blok notumu yerleştireceğim. Kamerayı düzelttim. Sonra yine oraya şöyle postitlerin olduğu şey koyacağım. İki tanesi böyle, bunların emojili, çok tatlışlar. Şöyle tam boyutu bu arada. Sonra iki tane daha postitim var böyle ok şeklinde. Bunları yerleştirelim. Bu arada postitlere bayılıyorum. Sonra şu bölmeleri en son yerleştireceğim. Bana Heh. <laughs> Şeylerim de. Neyse. Ee, sonra ay kalemler düşüyor bir dakika. Uçlu kalemlerimi şuraya yerleştirelim. Uçlu kalem ve iki tane böyle siyah tükenmez kalem var. Bir de şunlara tükenmez kalemi koyalım. Şöyle. Ee, sonra burada iki tane set var arkadaşlar. Bu iki tane tükenmez kalem seti. Bu arada ben tükenmez kalem hastasıyım. Abi. Şu üç tane tahta kalemim var. Onları da hemen yerleştirelim. Sonra buralara gelelim. Buraya da normal kalemlerimi yerleştireceğim. Yani şöyle tükenmez yine. Mavi. Yeşil. Yeşil ve mavi kalemlerim bayağı az. Sonra kırmızı, sarı ve turuncu kalemler. Pembe ve mor kalemler.
Şimdi şöyle en öne geçelim. Buraya silgi uçlarımı yerleştireceğim. Şöyle göstereyim öncelikle. Şöyle Faber'in bir silgisi. Sonra yine Faber'in sınav silgisi. Ee, ondan sonra ha. Yine Faber'in böyle bir silgisi. Sonra e, böyle ruj tarzında böyle bir silgi var, böyle açılıyor. Rujumsu bir şey yani. Ama güzel. Bunlar silgi, şimdi uçlarımı yerleştireyim. Benim neredeyse bütün uçlarım Faber'in. Şöyle bir tane uç var. Normal Faber'in. Orijinal. Bir tane böyle bir uç var. Bunu çok seviyorum. Böyle açılıyor arkadaşlar. Hop yapıyorsun ve bir tane uç düşüyor. Gördünüz mü? Şöyle bir daha yapayım. Şöyle bir tane uç düşüyor. Kırık düştü zaten. Onları alırım. Ee, sonra böyle Mikro'nun böyle pembe şeyi var. Sonra bu hangi marka bilmiyorum. Böyle bir tane var. Şimdi hemen çekmeceye geçelim. Evet, çekmecemizi getirdim hemen. Evet, öncelikle keçeli kalemlerimi yerleştiriyorum. Burada bunların hepsi Faber'in keçeli kalemi. Sonra bloknotlarım bir tık daha böyle yarısı kadar bir kağıtlarım var böyle. Onları yerleştiriyorum. Sonra böyle resim yaparken kağıt var böyle ziyan olmasın diye böyle taşıyorum buradan. Cetvel. Küçük ince bir tahta kalemim. Beyaz kalem. Bir de bir tane uçlu kalem. Bu kadar bu da. Şimdi burayı düzenleyelim. Evet. Evet, hazır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma, kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.